Evet arkadaşlar. Burası Kızılcık'a hazırlayacağımız tarla. Suyunu çektik. Şuradan su geldi. Kepçe burayı yeni kazdı. Biz de buraya şimdilik değerlendirmek için soğan dikildi. Soğanlar, kavun ve kelekler kalktıktan sonra 2,5 dönüm burası. 150 tane falan kızılcık gidiyor. Suyu da şöyle göstereyim. Aşılı kızılcık bahçesi olacak burası inşallah. Su da bu şekilde. Şöyle bir girintisi de var. Kimse kızılcık öncesi çekimini yapıyor. Başlangıç ve sonuç koyacağım sonra.